Space Marine'ler çok kuvvetli ve havalılar, evet. Ama galaksinin enginliğinde savaştan başka hiçbir şey bilmeyen, genetik geliştirmeler ya da güç zırhı veya bolter gibi gelişmiş silahları olmadan İmparatorun düşmanına karşı kullanabileceği sadece lasgun'ı, cesaret ve silah arkadaşları olan bir güç var. Astra Militarum ya da daha yaygın adıyla Imperial Guard'dan bahsediyorum. Savaş alanında yer alan bir Space Marine karşılığında binlerce Imperial Guard askeri korkunç ve vahşi şekillerde hayatlarını kaybediyor. Buna rağmen aslında İmparatorun en kudretli silahı Space Marine'ler değil, Astra Militarum. Çünkü yaklaşık toplamda bir milyon Space Marine varken Astra Militarum'un asker sayısı on, hatta yüz milyarları buluyor. Buna sayısız tank, zırhlı araç, mekanize birlik, topçu bataryası gibi silahları eklediğimizde kolektif gücü akıl almayacak ölçüye ulaşan bir orduyla karşı karşıya kalıyoruz. Son bir iki shortumda sizlerden de aldığım elektrikle konuyu Astra Militarum'a getirmeye karar verdim. Uzunca bir video ile Astra Militarum'un kökeni, örgütlenmesi, ekipmanları, özellikleri ve ilginç gerçeklerinin yanı sıra en meşhur Astra Militarum ordularını bu sefer sıraya sokmadan rastgele temel gerçekleriyle anlatmaya çalışacağım. Eğer video hoşunuza gider ve ünlü Astra Militarum orduları hakkında daha fazla bilgi öğrenmek isterseniz bunu yorumlarda favori ordunuzu da söyleyerek mutlaka belirtin. Astra Militarum'un kökeni on bin yıl öncesine Birlik Savaşlarına dayanıyor. Birlik Savaşları'nın sonunda Thunder Warriors dışında kalan düzenli ya da milis ordular da bulunuyordu. Bu ordulardan yeni düzene ayak uyduramayanlar oldu ve bunlar ya dağılmaya zorlandılar ya da bazı uç durumlarda infaz edildiler. Geriye kalan ve imparatora bağlılık yemini ederek imparatorluğun kumandasına giren ordular Old Hundred olarak adlandırılarak Büyük Sefer'e dahil oldular ve imparatorluk adına savaşmaya devam ettiler. Bu orduların oluşturduğu temelin üzerine ve onlardan esinlenerek yer yerde düzenlerinin üzerine geliştirme yapılarak imparatorluk ordusu kuruldu. Bu ordudaki yapılanmada donanma da ordunun bir parçası, hatta ordu çatısının altında bir alt kademe komutasını oluşturuyordu. Yani emir komuta zincirinde donanma orduya bağlıydı ve onun altında yer alıyordu. Imperial Army olarak adlandırıldığı bu dönemde ordu ağırlıklı olarak garnizon görevi görüyor, Astartes lejyonlarına destek sağlıyor ve kuşatma ile devriye görevleri görüyordu. Çok kalabalık olsa da aslen Space Marine'lere destek amaçlı var olan bir orduydu bu. Bunların tamamı Horus Heresy ile değişti. Horus Heresy sadece Roboute Guilliman ve Space Marine'ler için değil, imparatorluğun tamamı için bir uyandırma çağrısıydı. İmparatorluk ordusu öncelikle Astra Militarum, yani bildiğimiz adıyla Imperial Guard ve İmparatorluk Donanması olarak iki ayrı kuvvete ayrıldı. Bunun sebebi Codex Astartes'in yazılmasına da yol açan düşünce zinciriyle aynıdır. Hiç kimse tek başına bu kadar büyük bir askeri güce kumanda etmemelidir. Bir diğer sebep de ayrı kumanda yapıları ve tamamen birbirinden bağımsız emir komuta zincirlerine sahip olduklarından Olur da bir Imperial Guard ordusu isyan yolunu seçerse donanma üzerinde etkisi olamasın ki isyanı farklı gezegenlere taşıyamasındır. Donanma çekilerek ordu içinde bulunduğu gezegende izole etsin ya da daha iyi bombalayıp kökünü kurutsun. Bu dönüşüm bir başka dönüm noktasında işaret ediyordu. Heresy öncesinde sadece Space Marine lejyonları ana silahlı kuvvet olurken ordu onlara destek veriyordu. Bu rollerin ikisi de değişime uğradı. İmparatorluk Adeptus Astartes'e olan güvenini kaybedince eşit güçte ve alternatif bir silahlı kuvvete ihtiyaç duydu ve Astra Militarum imparatorluğun ana silahlı kuvvetli haline gelerek sayıca kat kat genişledi ve her cephede ilk safta görev almaya başladı. Sayıları yarıdan aza inen lejyonları, ki bunların yarısı isyandan, kalan yarıları da ağır zayiatlardandı. Space Marine'ler ise daha kritik ve zorlu görevlerde kullanılmak üzere ayrılan özel nitelikli bir kuvvet haline geldi. İmparatorluk jargonunda bu durumu anlatan çok iyi bilinen bir deyim vardır. Der ki Space Marine'ler imparatorun neşteri ise Astra Militarum onun çekicidir. Bu sözün altında daha derin bir anlam yatıyor. Space Marine'ler nadiren ve çok özellikli başka kimsenin yapamayacağı görevlerde kullanılırken Astra Militarum ise imparatorluğun daima elinin altında sürekli ve hoyratça kullanılan kaba bir alet gibidir. Bununla birlikte Astra Militarum imparatorluk savaş makinesinin en büyük ve en vazgeçilmez parçasıdır. Teknolojik olarak Space Marine'ler veya Adeptus Mechanicus seviyesinde olmasalar da insanlığın hayatta kalmasını sağlayan temel kuvvet Imperial Guard'dır. Onlar imparatorun çekici olarak adlandırılmalarını haklı çıkaracak şekilde sayıları, azimleri ve stratejik çeşitlilikleriyle düşmanlarını ezip geçen imparatorluk gezegenlerinin savunmasını üstlenen gerçek kahramanlardır. Imperial Guard'ın imparatorluğun her yerinde her cepheye yetişmesini sağlayan temel etken, imparatorluğa bağlı milyonlarca gezegene uygulanan aşar olarak adlandırabileceğimiz, İngilizce'de ise tithe olarak bilinen vergi sistemidir. İmparatorluğa bağlı her gezegenin idaresine Administratum tarafından atanan birer vali görev alır ve bu valilerin iki ana görevi vardır. Bir tanesi gezegendeki düzeni hem iç hem dış tehditlere karşı korumakken en az bunun kadar kritik olan diğer görevleri ise merkez tarafından yönettikleri gezegene atanan aşar sağlama yükümlülüğünü karşılandığından emin olmaktır. Kimi gezegen tarımda uzmanlaşır ve bölgesindeki diğer gezegenlere zirai ürün ve gıda sağlayarak bu aşarı karşılar. Kimi gezegen dev bir fabrikalar kompleksidir ve sektörüne teçhizat ile silah sağlamakla yükümlüdür. Çoğu gezegenin ise ortak bir yükümlülüğü vardır. Imperial Guard'a sürekli asker sağlamak. Gezegenler bunu Administratum tarafından kabul edilen genel bir yönetimle yaparlar. Kısmen gönüllü ama çoğunlukla zorunlu olarak silah altına alınan askerlerden yegane görevi o gezegeni korumak ve gerektiğinde düzeni sağlamak olan bir nevi rezerv kuvvet olan P D F, Planetary Defense Force ya da Türkçe olarak gezegen müdafaa kuvvetleri diyebiliriz buna. Böyle bir kuvvet oluştururlar. Bu birliklerin görece standartize edilmiş doktrinleri, eğitim prosedürleri ve teçhizatları vardır. Ama bazı gezegenlerin kuvvetleri, ki buna videonun ilerleyen kısımlarında değineceğiz, gezegenin koşulları ve kültürüne bağlı olarak bambaşka doktrin ve gelenekler geliştiren ordular da vardır. P D F içerisinde belirli bir tecrübeye ulaşan askerler ise aşar toplanacağı zaman gezegenin adını taşıyan bir ordu olarak P D F'in kalanından ayrılır, gemilere yüklenerek cephe ya da garnizon fark etmeksizin görev yerine gönderilir ve genellikle asla yuva gezegenine bir daha geri dönemez. Administratum gibi milyonlarca gezegeni idare edebilen devasa bir organizasyon bile tek seferde imparatorluğun tamamında aktif Imperial Guard sayısını tam olarak bilemez. Çünkü orduya bir yandan her gün on milyonlarca yeni asker katılırken aynı süre zarfında sayısız zayiat da veren Astra Militarum'un görevli personel sayısı bir dakikalığına bile sabit kalmaz. Imperial Guard'ın temel rekabetçi avantajı ve savaş doktrini de bu idrak edilemez asker sayısından kaynaklanır. Her düşmana karşı bir milyon asker diye bir düstura sahip olan Astra Militarum bünyesinde o kadar çok asker vardır ki imparatorluk bir cephede verilen zayiatları tamamlamak için sınırsız bir asker rezervine sahiptir ve bir savaş alanında durmaksızın yıllar boyunca yığınak yapabilir. Bu nedenle Astra Militarum'un korkunç zayiatlar vermesine rağmen bir savaşı kaybetmesi imkansıza yakındır. Derler ki imparatorluğun başka hiçbir şey yapmasına gerek olmadan insanlığın düşmanlarının tepesine sürekli asker yığması yeterlidir. Bu sayılar sayesinde imparatorun düşmanları yıpratılacak ve imparatorluk bedeli ne olursa olsun eninde sonunda o savaşı kazanacaktır. Herhangi bir ordunun zayiatları da yuva gezegeninden tahkim edilmez. Çünkü böyle bir işe girişmek birkaç etkenden ötürü lojistik olarak neredeyse imkansızdır. Öncelikle bir ordu genelde yuva gezegeninden yıllarca yıllarca ışık yılı uzakta bir cephede görevlendirilir ve genellikle aradaki bu engin mesafeler araya warp seyahati yüzünden girecek zaman tutarsızlıklarını da katınca anlamsız hale gelir. Tahkimat isteyen bir ordu takviye kuvvetleri istenen konuma geldiğinde evrenin bambaşka bir köşesine çoktan gönderilmiş olabilir. Ya da daha kötüsü, arada geçen süre zarfında asıl ordu tamamen yok edilmiş de olabilir. Bununla başa çıkmak için ordu zayiat verdikçe öncelikle kumanda yapıları değiştirilir, bünyelerindeki birlik sayıları düşürülür ya da başka ordularla birleştirilir. Çok nadir birkaç vakada bir ordunun bünyesini takviye etmesine izin verilmiştir. Buna örnek verebilecek iki vakamız var. Bir tanesi Tanith, First and Only adı verilen ve romanlara konu olmuş bir keşif ordusudur. İsminden anlaşılacağı gibi Tanith gezegeninden çıkan tek ordu budur. Çünkü ordunun ihdas edilişinde gezegenleri sürpriz bir saldırıyla yok edilmiştir. Bu nedenle Tanith'in adı First and Only olarak bilinir ve genellikle görev yaptığı gezegenlerden gelen gönüllüler ve cephede karşılaştıkları başka ordulardan geriye kalan birlikleri bünyelerine katıp kendi doktrinlerinde yetiştirerek sayılarını canlı tutmayı başarırlar. Aynı durumun ikinci örneği ise en meşhur imparatorluk ordusu olan Cadian Shock Troops'tur. Abaddon'un on üçüncü kara seferinde Cadia gezegeni kelimenin tam anlamıyla paramparça edilince, bunu da anlatacağım ama ayrı bir videoyu hak ettiğinden daha fazla uzatmayacağım. Ordudan geri kalanlara yeni bir gezegene yerleşme izni verilir ve New Cadia adı verilen bu gezegende yeni bir Cadia halkının doğması için hayatta kalanlar emek vermeye başlar. Ordu iyice küçüldüğünde ve bazı uç durumlarda Administratum eğer geride kalan askerlerin kurtarılacak ya da yeniden görevlendirilecek kadar sağlam olmadığını düşünürse o birlikleri tamamen lağvetmeyi ya da arkalarından soru sorulmaması için o birliği imha etmeyi bile değerlendirir.
Takviye uğraşmaya ne gerek var? Zaten ellerine her gün milyonlarca yeni asker geliyor. Kulağa acımasız geliyor olabilir ama Joseph Stalin'in bir zamanlar dediği gibi bir askerin ölümü bir trajedi olsa da bir milyon askerin ölmesi bir istatistiktir. Bu alıntıyı özellikle yapıyorum çünkü Astra Militarum'un içerisinde farklı esin kaynakları olan sayısız farklı ordu olsa da geneline baktığınızda ister teçhizatı olsun, ister doktrinleri ya da birazdan anlatacağım komiser birlikleri İkinci Dünya Savaşı'ndaki Kızıl Ordu'dan kuvvetlice esinlenmiş bir ordu olduğu aşikardır. Astra Militarum'un kumanda yapısı askeri hiyerarşi ve sıkı bir emir komuta zinciri üzerine kuruludur. Ordunun tamamı imparatorluğun savaş stratejilerini belirleyen Lord Commander Militant tarafından yönetilir ki bu kişi aynı zamanda High Lords of Terra olarak bilinen ve imparatorluğun icrai olarak yönetilmesi görevini üstlenen bir kastın üyesidir. Bu görevi üstlenmiş çok kişi vardır ama en meşhurlarından bir tanesi videonun girişinde de bir alıntısını yaptığım ve sayısız cephede savaşmış, milyarlarca askere kumanda etmiş olan Lord Commander Solar Macharius'tur. Bu en üst düzey komutanın altında Segmentum Lordları ve Theater Commanders bulunur. Daha alt seviyede ise bir gezegenin en kıdemli askeri yetkilisi diyebileceğimiz Lord General ve onun altında da modern ordulardan aşina olduğumuz General, Colonel, Company Commander gibi rütbeler yer alır. Bunlar günümüzde pek çok orduda olan general, amiral, albay, binbaşı gibi rütbelerdir ve evet, Astra Militarum da ondalık sisteme dayalı bir askeri güçtür. Astra Militarum'un en önemli birimlerinden bir tanesi de Komiser Kor'dur. Komiserler birliklerin moralini ve disiplinini yüksek tutmak için sert yöntemlere başvuran yan askerlerdir. Bir asker korkaklık gösterirse ya da emirleri sorgularsa tereddüt etmeden o askeri oracıkta infaz etme yetkisi komiserin elindedir. Bu acımasız yöntem Astra Militarum askerlerini savaş alanında kararlılıkla tutmanın en önemli yollarından biridir. Çünkü moral Imperial Guard'ın en azından özel olmayan birliklerinin en zayıf yönüdür. Verdiği kayıplar dakikalar içinde on binlere ulaşabilen Imperial Guard orduları kolaylıkla bozguna uğrayabilir. Bunun karşısında durmak orduyu yöneten komuta kademesinin görevi olduğu kadar komuta kademesinin tamamen dışında yer alan ve az önce bahsettiğim gibi askerler üzerinde rütbe fark etmeksizin çok geniş yetkileri olan komiserlerdir. Buradan anlayacağınız üzere komiserlerin askerlere emir vermek ya da savaş taktik ve stratejilerini belirlemek gibi bir görev ya da yetkileri yoktur. Onlar tek bir amaç için cephededirler. İmparatorluğun askerlerini sadık ve hizada tutmak için. Imperial Guard'ın bu kadar geniş alanda hızlıca konuşlanabilmesini sağlayan bir diğer özellik de teçhizatlarındaki standartlaşmadır. Orduların her biri farklı kültür ve doktrinlere sahip olsa da orduların tamamı küçük modifikasyonlar dışında büyük ölçüde aynı standart silah ve teçhizatı kullanır. Bu modifikasyonların sebebi de teçhizatı ordunun kendi doktrinine uyumlamaktır zaten.
Standart piyade tüfeği olan Lasgun sağlam ve enerji bazlı bir silahtır. Sınırlı ateş gücüne rağmen güvenilirliğiyle öne çıkar ve çok az geri tepme yapar. Bundan ötürü de Guardsman eğer yanlış istikamete bakmıyorsa hedefini ıskalaması genelde imkansızdır. Lasgun üretimi çok kolay ve ucuzdur. Böylece Astra Militarum saflarına katılan milyonlarca askere verecek silah üretilmesi kolay hale gelmiştir. Daha ağır ateş gücü için Plasma Gun, Meltagun ve el bombası atar gibi özel silahlar kullanılırken ağır silah ekipleri Heavy Bolter, Autocannon, Lascannon ve havan topu gibi destek silahlarıyla düşmanı bastırır. Yakın dövüşte ise Chainsword ve Power Fist gibi silahlar subaylar ve özel birlikler tarafından tercih edilir. Zırh açısından standart piyade genelde flak armor dediğimiz ve vücudun sadece belli kısımlarını koruyan bir zırh giyerken elit ve özel birlikler Carapace armor dediğimiz vücudun daha geniş alanını koruyan ve hatta atmosferik koruyuculuk sunabilen zırhlarla donatılır ve Hellgun gibi daha güçlü ve sofistike silahlar kullanırlar. Astra Militarum'u diğer ordulardan ayıran ikinci bir etken onun zırhlı gücüdür ve bu düşmanını ezmek için geniş, elbette sayıca kalabalık bir araç filosuna dayanır. Leman Russ Battle Tank, ağır zırh ve güçlü bir topuyla Astra Militarum'un bel kemiğini oluşturur ve çöl, orman, tundra ya da şehir fark etmeksizin her cephede görev alabilir. Daha hafif ve hızlı bir zırhlı saldırı aracı olan Hellhound, alev püskürtücüsüyle kalabalık piyade öbeklerinin temizleme görevinde etkilidir. Taşıma ve destek için Chimera zırhlı personel taşıyıcısı yaygın olarak kullanılırken, özel görevler için Taurox ve Valkyrie çok amaçlı hava taşıyıcısı gibi araçlarda bulunur. Büyük ölçekli savaşlarda Basilisk ve Manticore gibi büyük top bataryaları uzun menzilli yıkım sağlarken Baneblade gibi süper ağır tanklar savaş alanının mutlak hakimleri arasında yer alır. Astra Militarum'un bu geniş teçhizat yelpazesi onun düşmana karşı sayısal üstünlüğünü destekleyerek ölümcül bir güce sahip olmasını sağlar. İmparatorluk faşist, ırkçı ve sadece insanın üstünlüğüne inanan bir devlet olsa da aynı zamanda imparatorluk dünyaları bünyesinde abhuman denen, yani insansı olarak adlandırabileceğimiz Ogryn, Ratling gibi canlılar da destek unsurları arasında yer alır. Bu noktada Astra Militarum'un en bilinen ve en korkusuz ordularına değinmeden olmaz. Her biri farklı bir mirasa ve bambaşka savaş doktrinlerine sahip olan bu ordular savaş alanında imparatorluğun iradesinin gerçek vücut bulmuş halidir ve Imperial Guard'ın kalanının yanında kolaylıkla ayırt edilebilirler. Bu arada bu ordulara geçen short videomda yaptığım gibi sıralı olarak değinmeyeceğim. Malum herkesin favori ordusu var ve maşallah herkes ordusunun onurunu koruma konusunda çok özenli. O nedenle ordulara kısa kısa ama rastgele değinerek videoyu bitireceğim. Eğer isterseniz sonrasında orduların her biri için ayrı ayrı içerikler hazırlayacağım tabii ki. Armageddon Steel Legion, İmparatorluğun en büyük savaşlarından biri olan Armageddon, ki gezegenin adı bu, savaşlarında ün kazanmıştır. Orklar ile yıllarca süren mücadele bu orduyu hem deneyimli hem de acımasız bir hale getirmiştir. Mekanize piyade taktikleriyle bilinirler ve büyük ölçüde Chimera zırhlı personel taşıyıcıları ile desteklenirler.
Bu sayede çabuk konuşlanabilir ve hızlı saldırılar gerçekleştirebilirler. Orklara karşı kazandıkları zaferler onları Astra Militarum'un en saygı duyulan birliklerinden biri yapmıştır. Krieg, savaş alanında korkusuzlukları ve fanatizm seviyesindeki sadakatleriyle tanınır. Düzeltiyorum. Death Korps of Krieg. Bu gezegen bir zamanlar bir kısmı imparatorluğa ihanet eden ancak acımasızca sayısız kayıplar verilen bir iç savaş sonunda tekrar imparatorluk saflarına katılmış bir gezegenin ordusudur. Bu süreçten sonra Krieg birlikleri günahlarını ancak savaşta ölerek affettirebileceklerine inanmışlardır. Gaz maskeleri ve hendek savaşları ile kendilerine özgü yılmaz, acımasız savaş stilleriyle Warhammer kırk K evreninin en ikonik birliklerinden biri haline gelmişlerdir. Onlar için savaş bir görev değil, bir kefaret yolculuğudur. Elysian Drop Troops, Astra Militarum'un hava indirme ve hızlı konuşlanma yetenekleri olan en gelişmiş birliklerinden biridir. Valkyrie hava araçları ile düşman hatlarının gerisine Grav Chute adı verilen ve roket sırt çantası olarak adlandırabileceğimiz aletlerle inerek kritik noktaları ele geçirme konusunda ustalaşmışlardır. Bu birliklerin operasyonları genellikle yüksek risk içerir ancak savaş alanında üstün hareket kabiliyetleri sayesinde büyük zaferlere aracı olmuşlardır. Cadian Shock Troops, İmparatorluğun en bilinen ve belki de en disiplinli ordularından biridir. Cadian birlikleri daha çocukluktan başlayan sert eğitim süreçlerinden geçerek savaşa hazırlanırlar. Gezegen, Cadian Gate adı verilen ve Eye of Terror'a giden yegane stabil rotalardan biri olan bölgeyi koruyan kale kuşağı gezegenlerinden biri olup Kaos istilalarına ilk göğüs geren gezegen konumundadır. Bu nedenle Cadia askerleri çocukluklarından itibaren savaş eğitimi alır ve hayatlarını daima savaşa hazır halde geçirirler. Savaş bütün gezegen halkının kimliğini işlemiş bir kültürdür ve bu kültür ile sıkı disiplin sayısız diğer Imperial Guard ordusunun yetiştirilmesine örnek olarak kullanılmıştır. Gezegenin düşüşüyle birlikte bu askerler evlerini kaybetmiş olsalar da hala imparatorluk için savaşmaya devam ederler. Her Cadia'lı asker düşmana hücum ederken aynı sözleri haykırır. Cadia ayakta. Buz gezegenlerinden gelen Valhallan Ice Warriors soğuk hava şartlarına karşı üstün dirençleri ve disiplinleriyle bilinir. Taktiksel olarak çok dayanıklı olmaları onları uzun süreli savaşlarda son derece değerli kılar. İmparatorluğun düşmanları arasında en çok Tyranid sürülerine karşı verilen savaşlarda ön plana çıkmışlardır. Onlar için geri çekilmek bir seçenek değildir ve son nefeslerine kadar savaşırlar. Catachan Jungle Fighters'ın yuvası olan Catachan gezegeni imparatorluk tarafından bir ölüm gezegeni olarak tasnif edilmiştir. Bu gezegende doğan herkes doğanın acımasız şartlarına karşı hayatta kalma mücadelesi vermek zorundadır. Sonuç olarak Catachan savaşçıları bireysel beceri ve dayanıklılık açısından Astra Militarum'un en ölümcül birlikleri arasında yer alırlar. Düşman hatlarının gerisinde gerilla savaşları konusunda uzmandırlar. Orklarla ya da Chaos Space Marine'lerle olan savaşlarda bu gerilla taktikleriyle büyük başarılar elde etmişlerdir.
Bu saydıklarım sayısı akla sığmayacak olan Astra Militarum ordularından sadece en meşhur birkaçı. Benim de çok beğendiğim başka ordular da var ama orduların her birini ayrı birer video olarak anlatmayı planlıyorum ki her orduya hak ettiği özeni gösterebileyim. Eğer bu anlattıklarım hoşunuza gittiyse ve belirli bir Astra Militarum ordusu sizin favorinizse ve bununla ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız bunu lütfen yorumlarda belirtmenizi ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Videoyu ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı da lütfen unutmayın. Unutmayın, İmparator korur.